Baby, all I need is a little bit of this, a little.
NyxaTV kanalından herkese merhaba dostlarım. Bugün CS2'de Mevlana hilesi açacağız. Hatta Rage hile olacak gençler. Mevlana görünümlü Rage hile. Siz istediniz. Biz bir şekilde bulduk. Size paylaştık arkadaşlar. Bu arada moderatörümüzün yani Mehmet'in, Vazix'ciğimin çok büyük desteği var. O olmasaydı büyük ihtimal bunu bulamazdık. Paralı bir hileyi arkadaşlar bedavaya çevirdik. Bilginiz olsun. Sizle de paylaşma gereği duydum zaten. Duyuruda da ben geçtim. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz diye. Siz tıkladınız, biz bulduk, biz yaptık gençler. Neyse, fazla uzatmadan ilk önce bir Discord sunucumuzu tanıtalım. Tanıttıktan hemen sonra arkadaşlar kuruluma, oyuna geçelim. Bu arada oyundayken bazen atabilir. Onun için kusura bakmayın. Zaten siz kendi ayarlarınızı bir şekilde yaparsınız. Zaten crackli bir hile olduğu için arkadaşlar, tam yazılımcı arkadaşlar bunun için tam crackli oldu, anladınız. Yapamamışlar. <laughs> Neyse. Dediğim gibi oyundan atabilir. Onun için kusura bakmayın. Yani bulabildiğim en iyi Mevlana yani Rage hilelerinden bir tanesiydi bu arkadaşlar. Neyse, ilk önce Discord sunucumuza geldikten sonra arkadaşlar bu arkadaşımızın yaptığı gibi kayıtsız sohbet arkadaşlar. Kadir 20 yazdıktan sonra arkadaşlar sizleri moderatör arkadaşlarımız ya da başka yetkili arkadaşlarımız, ben olsun başkaları olsun arkadaşlar, sizleri kayıt ediyoruz. Kaydettikten sonra arkadaşlar bakın Booster özel kanalında, Booster SS kanalında arkadaşlar. Booster özel çünkü bu. Bilginiz olsun. Booster SS kanalında arkadaşlar bu arkadaşımızın yaptığı gibi çift boost bastıktan sonra arkadaşlar sizlere abone link kanalı açılacak. Nerede? Pardon, abone diyorum. Booster özel kanalı açılacak gençler. Bakın Booster özel arkadaşlar. Buradan alacaksınız. Hem konfiyi hem menüyü arkadaşlar. Neyse, hızlı bir şekilde videoya geçelim.
永远不可能都得到满足，耍起的说唱不得走弯路。
Evet gençler, masa üstümüze geldikten sonra Discord sunucumuzda Booster özel kanalından şu iki dosyayı alacaksınız arkadaşlar. Şunu da alabilirsiniz, bunu da paylaşırım. Belki zaten bunu da Google'dan da indirebilirsiniz. Çok kolay bir indirim şeyi var arkadaşlar. Extreme Injector. Bilenler bilir. Ama şu iki dosyayı arkadaşlar Discord sunucumuzdan almak zorundasınız. İlk yapmanız gereken şey arkadaşlar Extreme Injector'ı başlatmak. Evet ya da hayır seçeneği çıkacak. Evet diyeceksiniz gençler. Şuradaki DLL dosyasını bunun için alacaksınız. Bu arada arkadaşlar şöyle diyeyim. Windows Defender'ınız kapalı olması lazım. Arkadaşlar buradan sonra Select basacaksınız. Select'e bastıktan sonra en aşağı gelip gelemedim.
En aşağı gelip arkadaşlar CS2'yi select diyeceksiniz. Buradan sonra inject dedikten sonra arkadaşlar böyle bir hata alırsanız tek yapmanız gereken şey arkadaşlar settings'e tıklamak. Settings'e tıkladıktan sonra arkadaşlar şuradaki gördüğünüz gibi injector stand bir şey bir şey var. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar burada en aşağıda olan manual map arkadaşlar. Manuel olarak yaptıktan sonra OK'ye basıp inject diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra bunu aşağı alabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazdan menümüz yani DLL dosyamız buraya gelecek. Gördüğünüz gibi şurada böyle bir şey çıktı. Bunu tamam diyeceksiniz. Tek yapmanız gereken şey şu an oyuna girmek. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar menümüz geldi zaten. K tuşu, insert tuşu arkadaşlar. Basıp açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, basıp açıp kapattıktan sonra arkadaşlar şöyle bir şey var. Oyununuz arkada açık olması lazım. Arkada Defender'ınız kapalı olması lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan CFG'yi eklemek için arkadaşlar Misc'e geliyorsunuz. Burada Open Direct bir şey bir şey var arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra size Discord sunucumda vereceğim. Yani CFG dosyasını direkt bu klasörün dizine atıyorsunuz arkadaşlar. Attıktan sonra buna tek yapmanız gereken şey arkadaşlar loadlamak. Load ettikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi tema değişti. Buradan insert'e basıp arkadaşlar direkt ölüm kalım maçı başlatıyorsunuz. Hızlı bir şekilde başlasın, biz gelelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Buradan oyun atabilir, bilginiz olsun. Onun için hızlı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Mouse'un orta tuşu arkadaşlar sizin görüş mesafenizi ayarlıyor. Mesela bakın Triggerbot çalışıyor ama SSG'de arkadaşlar şöyle bir şey var. Nişan almanız şart. Gördüğünüz gibi Bunny çalışıyor. Bakın nişan aldım. Bakın öldü. Direkt Triggerbot çalışıyor arkadaşlar. Ama bazen tekliyor. Onun için kusura bakmayın. Büyük ihtimal birazdan atılacağım oyundan. Direkt oyun atacak beni. Arkadaşlar hızlı bir şekilde gösteriyorum size. Gerçekten kullanımı çok kolay. Bakın Triggerbot çalışıyor, Bunny Hop çalışıyor, her şey çalışıyor gençler. Gördüğünüz gibi direkt ölüyor zaten arkadaşlar. Çok kolay bir kullanımı var. Gerçekten çok kolay bir kullanımı var. Gördüğünüz gibi zaten siz ayarlarınızı kendinize göre yaparsınız. Şuradaki eleman doğmadı diyeceğim. Aynen doğmadı hala. Doğmasını bekliyorum. Şunu vuralım. Bakın aha bakın. Oradaki eleman doğdu ama bizim menü direkt onu öldürdü gençler. Birazdan beni atacak. Ama ben sizi yine de buldum getirdim gençler. Triggerbot çalışıyor bakın. Adam ama görüş anlamında olmadığı için vuramadım. Triggerbot çalışıyor. Her şey çalışıyor yine de. Bunny, Mevlana falan her bir şey çalışıyor gençler. Gerçekten çok kolay bir kullanımı var hilenin. Tavsiye ederim gençler. Neyse. Video hala kapanmadan arkadaşlar şu son adamı da bir vuralım. Bu tarz videonun devamı için arkadaşlar, uf çok güzel vurdum. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar kanalımıza abone olup yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın gençler. Bu arada hala adam vuruyor benim oyun. Neyse kanalımıza abone olmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.